Kızamıkçık, kızamığın daha hafifi, kardeşi gibi e, anılan, gerçekten de daha hafif seyreden bir başka bir e, çocukluk çağı hastalığı. E, kuluçka dönemi olsun, e, prodrom dönemi olsun çok daha hafif oluyor. Hatta prodrom dönemi kızamıkçıkta yok. E, kuluçka dönemi gene bir üç hafta arasında e, hafif bir ateş, otuz sekiz otuz sekiz buçuk gibi bir iki gün süren bir ateş, bir kırıklık oluyor. Hemen ardından e, kırmızı döküntüler yapıyor. E, daha açık renkli, daha seyrek, vücuda çok yayılmayan, birleşme eğilimi göstermeyen tek tek döküntüler yapıyor. Bu dönemde birçok çocuğa antibiyotik başlanmış oluyor. Döküntüyle beraber ateş düştüğü için antibiyotik alerji yaptı deyilip denip kesiliyor. E, çoğu kez de teşhis bile koyulamadan geçip gitmiş oluyor. Koruma amaçlı bir yaşında yapılmış olan kızamık kızamıkçık kaba kulak aşısı yeterli oluyor. bir ve beş yaşında iki kere yapılmalı bu. İlla bu hastalığı geçirmek gerekmiyor. Diğer virüs hastalıklarında olduğu gibi aşının yapılması koruyuculuğu sağlıyor ama bu hastalığı geçirse de çok fazla önem olmuyor. Bu hastalığın peki önemi nerede? Hafif, yani madem bu kadar önemsiz bir hastalık falan, bunun önemi şu. Anne gebeliğinde bu hastalığı geçirirse ana rahmindeki bebek için hayati tehlike, sakatlık, kalıcı sağırlık, zeka geriliği, katarak, kalp hastalıkları gibi sebep, e, durumlara sebep olmasından ileri geliyor önemi. Özellikle gece, gebeliğin ilk üç ayında geçirilmiş annenin geçirdiği hastalık bebeğe yüzde elli ile yüzde seksen oranında bulaşıyor. İkinci üç ayda olasılık çok daha düşüyor. Üçüncü üç ayda pek olmuyor ama annenin hastalığı geçirmemesi için planlı gebeliklerden önce kızamık kızamıkçık kabakulak aşısı içerisinde bu aşının yapılması gerekiyor. Komplikasyonları arasında yeni doğan bebekte en çok pıhtılaşma hücrelerinin, trombosit denen pıhtılaşma hücrelerinin sayısının azlığı, az önce bahsettiğim gibi beyin özürü, kalp delikleri, kataraklar kızamıkçığın en sık rastlanan komplikasyonları.